İnanıyor musun sen bu kadına?
Ya ne diyorsun ya? Nesine inanacak? Görmüyor musunuz yaptıklarını?
Hiç güven vermiyor bana da.
Ya tabii ki bariz yalan söylüyor işte, yalan.
Ne yapacaksın?
Bilmiyorum ki. Ne doğru ne yanlış bilmiyorum. Delireceğim artık. Ya böyle olmaz, benim emin olmam lazım. Biri olmalı ya. Ya onları görmüş olan biri olmalı. Her şeyi bilen, doğruyu söyleyebilecek biri olmalı.
Tamam canım. Sen sakin ol. Çözeceğiz biz bu işi. Tamam? Benim bir fikrim var.
Bir baksana abi ne yapmış şunlar. Arayacağım Selim'i bu arada.
Tamam bakayım.
Saçma sapan bir şey oldu bu ya. Ne diyeceğim abicim ben şimdi Elif'e?
Gerçeği.
Gerçeği.
Bilmediğim bir şey mi var?
Yok be oğlum, başka ne olacak ya? Allah Allah.
O zaman gidip gerçeği söyleyeceksin. Kadına yardım etmek istedim, acıdım diyeceksin, bu kadar.
İnanmaz ki.
İnanacak.
Ya abicim Elif tanımıyor musun sen böyle konuşuyorsun ya? İnanmayacak diyorum sana.
İnanacak çünkü karın seni çok seviyor. Kadın tutunacak bir şeyler arıyor. Ezgi'nin Arzu'yla konuşmasına izin verir miydi? Yediremezdi değil mi?
Gene de bu kadar kolay olacağını sanmıyorum babacığım. Yani Elif peşini bırakmaz bu işin. Sürekli kurcalayacak meseleyi biliyorum.
Kolay olacak demedim. İnanacak dedim. Aynı şeyleri defalarca soracak. Kelimelerin yerlerini değiştirecek, bir daha bir daha söyleyecek. Sabırla cevap ver. Ona sürekli tutunacağı bir şeyler ver ve sakin kal. Unutma. Eğer bir kadın sormaktan vazgeçerse inanmaktan da vazgeçmiş demektir.
Sıçtık desene.
Dikkatli ol sadece.
Niye geldi?
Akın'la konuşmaya geldim. Odasında mı? Nerede? Gelebilir miyim?
Gel.
Ne haber koç?
Dün gece neredeydin? Niye haber vermedin?
Ne diyeceğimi bilemedim.
Alo. Şuradayım. Gelemiyorum. Çok mu zor baba?
Neyse. Sanki bu evde yaşamıyorum zaten yani bilmiyorum. Hiçbir şey anlatılmıyor bana. Asla hiçbir şeyden haberim yok benim ya. Şaka gibi gerçekten şaka gibi ya.
Oğlum bırak şunu da beni dinle bakayım. Bak bu mesele annenle benim aramızda bir mesele. Yani haklısın kızmakta, sana yansıtmamalıydık.
Tam tersine bana anlatmanızı istiyorum. Benim hiçbir şeyden haberim yok ya. Sizin sorununuz ne?
Bir yanlış anlaşılma.
Benim kavgam yüzünden mi?
Yok be oğlum. Seninle ne alakası var babacığım? İlişkiler böyledir. İnişler çıkışlar olur.
Ama siz daha önce hiç böyle değildiniz.
Bazen böyle dibe çökersin. Bunu yaşamak evliliğin bir parçası. Önemli olan buradan çıkabilmek.
Siz çıkabilecek misiniz?
Özür dilerim oğlum.
Tamam.